Merhaba arkadaşlar, Migros marketlerde ve internet sitesinde temizlik ürünleri 20 Temmuz son gün. Gelin birlikte bakalım neler var. Selpak havlu 12'li kağıt havlu 79.90. Familia Plus bambu havlu 12'li, bu da yine 3 katlı 69.90. Migros Market aktüel ürünlerinde 20 Temmuz'a kadar geçerli Cook küçük boy çöp torbası 30'lu 9.54. Servis peçete beyaz renkli 200 tane var içerisinde 10.90. Finish hepsi bir arada 100 tane bulaşık makinesi tablet deterjanı 163 TL. Küsuratları ben en iyisi yuvarlayayım, fazla vaktinizi almayayım. Bu arada herkesin bayramı mübarek olsun. Sağlıkla, ağız tadıyla bir bayram geçirmeniz dileğiyle. Omo Bio Sensitive sıvı deterjan hipoalerjenik 56 TL. Parex klasik yeşil oluklu sünger 8 tane var içerisinde 26 lira. Cook büzgülü çöp torbası orta boy limon kokulu, içerisinde 15 tane var, 24 liraya alabilirsiniz. Migros marketlerde de bulabilirsiniz bu ürünleri. Sanal markette hepsini ve daha fazlasını kapınıza sipariş verebilirsiniz. Fairy hepsi bir arada limon kokulu bulaşık makinesi tableti 170 tanesi 131 lira. Familia Plus bambu tuvalet kağıdı 32 rulo 100 TL 3 katlı. Unibaby Aktif Sensitive ıslak mendil var. 52 tane var her bir paketinde, içinde 3 paket var. 25 lira. Fairy limon kokulu elde yıkama süper ekonomik bulaşık deterjanı 2.6 litrelik büyük bir deterjan 45 lira. Migros likit klozet bloğu, tuvalet bloğu 7.25. Clean cam temizleyici 500 ml limonlu 19 lira. Mr. Muscle Active Clean Klozet bloğu ikili 19 TL. Parex'in klasik yeşil düz süngeri 8 tane var içerisinde 26 TL. Migroskop kataloğunda da bu ürünler bulunuyor. Frosch badem sütlü çamaşır yumuşatıcısı 750 ml 40 TL. Frosch çamaşır yumuşatıcısı pamuk çiçeği 40 lira, 750 ml 31 yıkama yapılabiliyor. Bu herhalde biraz daha böyle doğal, kimyasal katkısız bir deterjan, yumuşatıcı o yüzden. Mr. Muscle Aktif Klozet Bloğu çam kokulu 19 lira ikili. Koroplast'ın mikrofiber yağ kir sökücü mutfak bezi 16 TL. Mr. Muscle jel lavabo açıcı 500 ml 23 lira. Lysol çamaşırlar için antibakteriyel hijyen sağlayıcı 16 lira. Porçöz kireç çözücü sprey 18 lira, 750 ml Porçözü hepimiz biliyoruz.
Frosch lavantalı çamaşır yumuşatıcısı, bu da 750 ml 40 TL. Detan mat tablet sivrisinek siz 20 gece diyor. 20 gece boyunca devam ediyor. Onun bir de makinesi lazım tabi. Prize takılan 20 lira. Frosch aloe veralı sıvı çamaşır deterjanı 1,5 litre 83 TL, 20 yıkama yapılabiliyor. Cif konsantre zemin uzmanı mermer temizleniyormuş. Bununla 20 TL. Migros banyo temizleyici sprey 1 litrelik 15,50. Migros indirimleri hakkında ne düşünüyorsunuz arkadaşlar? Kanalımızda devam edelim mi? A101 BİM Şok aktüellerin yanı sıra hani farklı ürünler, fiyatlar sizlere sunmak için alternatif olsun diye. Koroplast doğal kirli bulaşık süngeri ikili 23 lira. Porçöz yağ çözücü sprey var 750 ml 18 TL. Migros mutfak temizleyici sprey 1 litre 15,50. Ajax antibakteriyel yüzey temizleyici 1 litrelik 27 lira. Orkid günlük ince süper eko normal 60'lı 25 TL. Palmolive Gentle Wash Hindistan cevizli duş jeli 500 ml 15 lira bunun da fiyatı. Orkid günlük koruma tekli 16'lı 19 lira. Colgate Extra Clean orta sertlikli diş fırçası 14 TL. Bu arada videoyu lütfen beğenmeyi unutmayın. Sizlerin destekleriyle büyüyoruz. Moral motivasyon kaynağımız oluyor. Teşekkürler arkadaşlar. Veet ağda bandı hassas ciltler için 12'li 35 lira. Orkid günlük koruma Süper Eko Normal 48'li 35 lira. Biomed Super White diş macunu 100 ml 32 lira. Siraseptin kakaolu güneş yağı 100 ml 21 lira. L'Oreal Excellence krem saç boyası çeşitleri 60 TL. Farklı renk seçeneklerini bulabilirsiniz marketlerde. Nivea Fresh Roll-On deodorant kadınlar için 39 lira. Bioblast kepeğe karşı şampuan 360 ml 30 TL. Colgate seyahat seti diş macunu, bir de yanında diş fırçası 16 lira. Böyle katlanır bir diş fırçası var. Küçük de bir diş macunu var. Nivea kırışıklık karşıtı yenileyici 55 yaş üzeri için 90 TL. Nivea Silver Protect Deodorant Spray erkekler için olan, bu da 39 lira. Bioblas'ın sarımsaklı şampuanı var. 360 ml 30 TL. Bu arada sarımsak dedim, şampuanla karıştırdım. Kusura bakmayın. Bazen böyle dilimiz sürçüyor, dönmüyor. Sebamed saç dökülmesine karşı etkili şampuan 101 lira. Veet tüy dökücü sprey krem hassas ciltler için olanı 83 TL. Garnier Hyaluronic Aloe Vera ferahlığı nemlendiricili tonik 36 TL 200 ml. Diadermin Micellar kusursuz makyaj temizleme suyu 60 lira bunun da fiyatı. Elidor argan yağı hibiskuslu süper bakım kremi 49 TL. Sebamed dudak koruyucu stick 30 faktör 44 lira. Veet ağda bandı hassas ciltler için 80 TL. Palmolive sıvı sabun akvaryumlu 300 ml 17,50.
Gliss Split Hair Miracle Şampuan 500 ml 32 lira. Ace Ultra Power Gel daha ferahlığı 3 kiloluk 38 TL. Cif Power Shine Spray ikili paketi bu arada. Biri mutfak biri banyo için 48 lira. Raid hamam böceği yemi artı böcek öldürücü sprey. Promosyonlu paketi 57 lira. Parex Mega Rulo temizlik bezi ikili 50 TL. Herhalde bundan o bezden böyle koparıp kullanıyorsunuz. Kullanıp atıyorsunuz. Clean cam temizleyici sirke parlaklığıyla 500 ml 19 TL. Defans sinek kovucu vücut losyonu su bazlı, hani böyle ilaçlı çok kokulu değil, 18 lira 100 ml. Omo renkliler için 14 yıkamalık bulaşık deterjanı, sıvı bulaşık deterjanı 910 ml 42 lira. Stil süet ve nubuk temizleyici sünger 6,36. Esen Mat kablosuz mat cihaz artı 10 tane de tablet hediyeli, sivrisineklere karşı direkt çözüm 26 lira. Detan kokusuz karınca yemi 6 ay boyunca etkili. 2 tane koyuyorsunuz, karıncalar içine giriyor, sonrasında çıkıyor, orada ölüyorlar 34 lira. Stil beyaz spor ayakkabı boyası 775 ml 16 TL. Vanish Kosla halı şampuanı makinede yıkamak için bu makine şampuanı 44 TL arkadaşlar. Bazısı elde bazısı makinede, ona dikkat edin. Omo Sıvı Aktif Fresh beyaz yıkamalar için 1700 ml 65 TL. Koroplast doğada çözünür büzgülü çöp torbası 15 tane var içerisinde 25 lira. Yumoş çamaşır yumuşatıcısı 1200 ml 35 TL. Unibaby kolay tarama şampuanı da 26 lira. Selpak Deluxe tuvalet kağıdı 24'lü 95 lirayken Mark çamaşır temizleyicisi de 28 TL ikili paketi. Videoyu beğenmeyi unutanlara hatırlatmış olalım. Sağ olun beğendiğiniz için. Solo yüzey temizleme mendili 40'lı 16 lira. Deep Fresh alkol bazlı antiviral ıslak mendil 56'lı 16,80. Migros ıslak cep mendili de üçlü paketi 5,50. Vanish Kosla koltuklar için leke çıkarıcı sprey 52 lira. Ajax antibakteriyel yüzey temizleyici bu da 27 TL. İzlediğiniz için ve de beğen butonuna bastığınız için teşekkürler. Yeniden hayırlı bayramlar. Kendinize iyi bakın. Görüşmek dileğiyle.